Mürsel Yayla, Tekke Köyü, Gümüşhane doğumlu. Kamudan emekli. Halen köyde işte bağ bahçe işlerinden uğraşır. Tekke'de 1500 yıllık bir geçmişi olduğu söyleniyor ama şimdi Romalılarla Urartularda hani hesaba katıldığı zaman Romalıların milattan sonra 100. yılda hani bu Anadolu'yu istila etmeleri söylenir. O zaman 1500 değil de 2000 yıllık bir geçmişi bile ya, Tekke'nin 2000 yıllık bir geçmişi olmalı. Hani bize söylenenler 1500 yıl ama Romalılarla Urartular burada 600 yıl hüküm sürmüşler. İşte Kelkit Satala örneği var. İşte Romalıların yaptıkları oradaki o tarihi eserler onun da zaten kanıtı. Fatih'in daha sonra 1461'de Pontus Rum İmparatorluğu'nu hani esir almasından sonra, tabi ondan esir almadan önce ya da teslim almadan önce, bu savaşsız teslim alınıyor da teslim almadan önce Tekke'de rivayet edilir ki Tekke'de Çağırgan Baba'ya gelip danışır. Çağırgan Baba da rüya yatar. Orada tekrar cevap verir. Yani zaman ister Fatih'ten. İkinci kalkar o şeyden tekrar rüyasından. Der ki Trabzon Rum Pontus İmparatorluğu'nu teslim alacaksın ama kansız teslim alacaksın, savaşsız teslim alacaksın.
Çağırgan Baba'dan önce tekkenin ismi Sindi Selsekü. Çağırgan Baba'nın tekkeye gelişi Anadolu'nun hani Türkleşmesinden sonra işte 24 tane Oğuz boyundan buralara yani yayılmış 24 tane Oğuz boyu. Anadolu'nun Türkleşmesi için Çağırgan Baba gibi Anadolu'nun her tarafına görevlendirilmiş Hoca Ahmet Yasavi tarafından. Çağırgan Baba buraya yerleşmiş, tekkesini kurmuş, burada aş pişermiş kısacası, yani aş pişip burada gelen giden hani yer içermiş. Türkleştirmek için de çalışmalar yapılmış. İşte bu Çağırgan Babaların sayesinde buralarda ve Anadolu'nun dört bir tarafında burada bir örneği oranın. Daha sonra da işte tekke ismini de oradan almış. Çağırgan Baba kendi tekkesini kurmuş. Daha sonra işte Türkleştikten sonra da tekke ismini almış doğal olarak. O isimden esinlenerek tekke ismi kurulmuş. O zamanki halkın yaşayışı, o zamanki halk bir de o günkü güvenlik sorunlarından dolayı da hep çekilmiştirler. Bir araya toplu halde yaşamıştırlar. Ötedere, Kalenin Başı, Ayvazlı, Halıllı mevkisi, bu civarlar, hani dört mahalleden oluşuyor. Geçimleri nedir? Burada ərazilerini işte ekip biçip hayvancılık, işte el sanatlarında pek az burada diyelim. Onlar yani az olmakla beraber demircilik, şu bu işlerinden de uğraşılmış. Kervancılık genelde bizim köyümüzün geçim kaynağı İpek Yolu üzerinde de olduğu için hanları da burada çoktur.
Geçim kaynakları işte burada hayvancılıkla, işte kendi çaplarında topraklarını işlemek, bir de esas kervancılık, katırcılık dediğimiz, yani en büyük geçim kaynağı tekkenin öteden beri işte bugünkü makinalı devre kadar kervancılık. Trabzon limanından İran'a, buradan Bağdat'a yük taşınır. İşte ve Türkiye'nin doğu kesimlerine buralardan yük taşınır. İşte yaz yolları vardır. Nereden? Bavuk Dağı üzerinden Yayladere'den geçer. Alacaçayır istikametinden işte Tekke Yaylası'nda Tekkeli katırcılar orada diyelim kendi yaylaları olduğu için orada konaklar, dinlenir. Ondan sonra tekrar Cami Boğazı'ndan Maçkı'ya inerler ya da işte Şan'a Yomra'ya inerler o kestirme yollardan. Tabii yaz yolu derler oralara. Yani kışın tabii oralarda kar çok fazla olduğu için oraların kullanılması zaman zaman zıgana da kullanılamaz. Zaten ağır şartlarda katırcılar tabii o belli bir zaman o şeylere ara verirdiler tabii çalışma şeylerine, kış şartlarına göre.
Esentepe. Burası Esentepe, Esentepe.
Güzel esiyor.
Tekkenin Esentepe'si.
Turizm potansiyeli de tekkenin işte şey var, 40 odalar var. Onun altında mağarası var, kiliseler var, kilise temelleri var, yıkılmış olanların yerinde kalıntılar var, peri bacaları var. İşte türbe var, tabii tarihi eser olarak burada. Yani turizm potansiyelimiz olarak da yani böyle birkaç tane mevcudumuz var. Bunlar da tabii su damlayan var. Yani gezilmeye, görülmeye değer. Hatta bizim eski Sevedek yolu üzerinde çok eski belki taş dönemine ait bazı kültürler yaşamış. Şu anki taş yığıntılarından da o kültürlerin orada yaşadığı yani bellidir. O da onun ispatıdır. Göller mevkiinde de önceden tabii göl varmış, doğal göl. Orada sonradan patlamış, orada hani dereye şey yapmış tamamen, suyu dereye boşalmış. Artık oranın kaynağı da şimdi nerededir? Derenin oradan alttan çıktığı söylenir. Hatta bir sıcak su geliyor şimdi eski caminin oraya. Oradan geliyor. Öyle bir şeysi de var. Madencilikle ilgili dediğim bu gümüş göller dedik ya. Bunlar gümüş madeni çıkarılıyor. İşte gümüş madeni o dediğimiz dana kuzu derler oraya, Kabaktepe, oranın altları, gümüş göller oralar. O gümüş göller adını gümüşten alıyor. Gümüş, orada gümüş çıkarılıp İşte o suyu da orada bir yayla var yukarıda. O yaylanın oradan su da pörenklerinden taşınıp orada birleşiyor. Oradaki o zamanın şartlarına göre insanların çalışabileceği bir tünel sistemi. Ağaçları da mevcut bazı yerlerde. Hani ağaçlarla yapılıyor ya bu. Tünel, oradan madenler taşınıyor arka Kömürdere tarafına. Hatta ana yola yakın bir yerdedir onun şeysi. Orada yıkanıyor maden, o su da oradan taşınıyor pörenklerle. Orada yıkanıyor, temizlenip nakil, yani hayvan sırtında Trabzon limanına taşınıyor. Oradan da işte artık İstanbul veya başka bir yerlere naklediliyor. Bir iki yerde böyle çok cüzi miktarda kömür şey yaptı ya, yaptı ama rezervi azdı. Rezerv olmadığı için tabii dikkate alınmadı oralar, öyle kapatıldı. Çünkü potansiyel yoktu oralarda, düşüktü rezervler.
Benim ismim Halit Yılmaz. Tekke Köyü'nde doğdum. Tekke Köyü'nde yaşıyorum. Tekke Köyü'nde öğretmen olarak çalıştım. Tekke Köyü İlkokulu'ndan emekli oldum. Şu anda köyde yaşamaktayım. Biraz önce arkadaşımız Mürsel köyün tarihçesiyle ilgili bilgi verdi. Bir de okulu köyümüzün, yani Gümüşhane'nin civar köyleri dahil ilk olarak okul bu köyde açılmış. 1924-1925 yıllarında Kelkit ilçesinin Öbektaş köyünden Vehbi Hoca isminde bir belletici getirilerek eğitim öğretime Delibaş, yani daha önce Konya'dan kaçıp buraya gelen delibaşlar vardı. Onların hanları vardı. Eğitim öğretim eski harflerle 1924'te o hanlarda başlamış. Bu tekkedeki ilkokulun ilk açılış tarihi, yani şeylerle beraber şu anki Latin harfleriyle eğitim öğretime 1932'de geçildi. Yani Türk Gümüşhane Tekke Köyü'nde civar köyler dahil. Yani o zamana kadar civar köylerde okul yoktu. Hatta ibadet için camiye de buraya gelinirdi. Cuma günleri gelirlerdi. Bizim atalarımızın bize anlattıklarına göre, bizim yaş itibarımızla değil de cuma günleri burada ibadeti yapılırdı. 1975 okul artık şey vermeyince 1975 yılında 3 katlı bir bina yapılıyor. Bu binaya hem ortaokulla birlikte devam ediyorlar. Öğrenci sayısı civar köylerden gelince yetişmiyor. Köyümüzün karayollarına ait bir binası, bir de dernek binası vardı. Buralar ortaokul, bu binaları da ortaokul olarak kullandık.
Zamanla tabii artık bir öğrenci sayısı azalınca, civar köylerde artık okullar açılınca, şehire insanlar taşınınca, mevcut öğrenci sayısı düşünce tekrar şu anki okula, ortaokul şu anda da ilköğretim okulu olarak şu anda devam etmektedir. Okulumuzda eğitim öğretim. Köyümüzün 1987 yılı itibariyle eğitim, yani mezun öğretmen olarak mezun olan resmi tam rakam olarak 197 tane öğretmeni var. Diğer branşlarda işte doktorumuz, hemşiremiz, herhangi mühendislerimiz, bunlar mevcut. Yani isim bunların sayı olarak hepsi var ama söylememize gerek yok. Yani köyümüzün okuma yazmaya önem verdiğini, bu öneminde köyümüz işte bu nedenle biraz kültür seviyesinin daha yüksek olduğu çevre olarak şey yapmaktayız. Şu anda köyümüzde üretim olarak fabrika, pestil fabrikası var. Pestil köme fabrikası şu anda tam kapasite devam ediyor. Bir komşumuz bunu kendi daha önce de belediye başkanıydı. Belediye başkanlığından sonra bu işe atıldı. Şehrimizde bu pestil köme bayağı bir revaça geçti. Türkiye genelinde isim yaptı. Sanayi bölgemizde şu anda bu işlem tamam olarak devam ediyor. Hatta bir zaman bu el sanatlarıyla diyeyim, Gümüşhane'de Kelkit ilçesinde zilli kilim diye bir kilim vardı. Kilim örülüyordu. Bu hale devam ediyor. Şu anda zilli kilim örümü devam ediyor. Gümüşhane'de de halk eğitimde halı dokumacılığı vardı el sanatları olarak. Şu anda onu biraz iş tabii zor oldu. Pahalı bir sistem olduğu için makineli fabrikasal sisteme geçildiğinden vatandaş daha bunu yapıp satamıyor. Çünkü ipek halı yapılıyordu. İpek halı biliyorsunuz çok pahalı. Yurt dışına gidiyordu bunlar. Ama tabii bunun örümü, yapımı zaman alıyor. Biraz zor olduğu için bu işi de el sanatlarımız da azalarak ölmeye başladı. Olan şelale var. Şelaleyle de yanında bir peri bacası var. Bu şelalenin doğuş yeri köyün sınırları için komşumuz olan Bahçecik köyünden doğan sudan ve köyümüzün Cevizli kısmı mevki dediğimiz alanda Yüksek bir kayadan aşağı akan su bir şelalemiz var. Bu da turizme açık olarak yer. Tekrar köyün iç kısmında yine Bahçecik köyüne giderken ben eski tabirle söyleyeyim dedikleri kokoleç peri bacası demiyorlar da kokoleç diyorlar. Kokoleç olarak bunu bize anlattılar. Bu turizme açık olan var. Bir de arkadaşın anlattığı şey var işte kandil dediğimiz 40 odalar. Bu 40 odaların tarih olarak ben ne zaman yapıldığını çok bilgim yok. Ben biraz onu araştırdım ama bulamadım. Tarih olarak ne zaman bu 40 odalarda kimler yaşamış, işte bunlar niye odalara gelmişler, niye ta o zirveye çıkmışlar. Bir söylenti işte Gümüşhane'nin Canca Kalesi var. Bu yukarıda Kov var. Orada da bir kale var. Bu kaleler birbirleriyle haberleşme yapıldığı söylenmektedir. Yani ateş yakılarak duman yayla bir tehlike oluştuğu zaman bunlar bize bilgi olarak anlatılanlar bunlar. Köyümüzün kalkınmaya yönelik, yani şimdi bizim diyelim ki köyümüzde oturup da bağ bahçe işleriyle uğraşan kendimizde dahil bir grup var. Tarımın önemi artık bu pandemide ortaya çıktı. Yani az da olsa, tarım alanları az bile olsa yiyeceklerini kendisi yetiştirebilirse bunun da bir yolu var. Sulama önemli. Sulama bizim köyümüzde şu anda kanalları yok. Bunların devlet tarafından destek verilerek bu sulama kanallarını yapılıp insanların bu yönde teşvik edilmesi. İkinci bir şey, mesela insanlarımız işkurda çalıştırılıyor. Yani devlet bize inek versin, işkurdan iş vermesin. O işkurda çalışan bayanın sigortasını ödesin, o hayvan, o insan üretime katkı sağlasın. Yani hayvancılığın onun sigortasını devlet ödesin, o da hayvan baksın, üretime katkı sağlasın. Köyün biz eski kuruluş yerini daha önce arkadaş anlattı. Bunun turizme açılmasını, işte niye bir Mardin'de işte turizm bölgesi olduğuna, bu da Karadeniz'in Mardin'i niye olmasın? Devlet buna el atması gerekiyor. Bizim işte turizmimize açılmamızı, köyümüze katkı, ekonomik olarak katkı sağlanması, yani ekonomik olmaktan daha ziyade devletin buralara turizmi, insanları gezmeyi, görmeyi, eğlenmeyi sağlaması isteğimiz.